Merhabalar sevgili arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Bugünkü videomda sizlere bu yaz gününde serin serin içebileceğiniz harika bir limonata paylaşımı yapacağım. Ev yapımı, el yapımı hakiki bir limonata, tadına doyamayacaksınız. Buyurun mutfağa geçelim ve başlayalım. Evet, bu arada limonatamın yapımında eşim bana yardımcı olacak. Hemen tarifini ben size anlatmaya başlıyorum. 5 adet veya 6 adet 100'er gramlık limon olması yeterli. Yani yarım kilo kadar limonun önce dış kabuklarını rendenin kalın tarafıyla pamukları çıkana kadar rendeliyoruz. Ve limonlarımız bitti. Şimdi 1 kilodan 1 su bardağı kadarını ayırıp, yani 800 gram kadar toz şekeri rendelediğimiz limonların üzerine bolca döküp hepsini birbirine yedireceğiz ve özümsenmesini sağlayacağız. Bu karma işlemini 2-3 dakika kadar devam edelim. Biraz önce kabuklarını rendelediğimiz limonları şimdi de helezon şekilde kesiyoruz. Yuvarlak bir şekilde aşağıya doğru döne döne kesip limon ve şekerlerin üzerine ters çeviriyoruz. Bu arada çekirdeğini falan hiçbir şeyini ayıklamıyoruz. Olduğu gibi boşaltacağız. Evet, son parçamızı da kesiyor şu an. Şimdi bunların hepsini birlikte toz şeker, limon kabuğu ve limonun içiyle birlikte ovmaya devam ediyoruz. Limonun suyuyla şekerler iyice ıslanıp eriyene kadar devam ediyoruz. Şimdi de eriyen limonları içinden sıkarak süzüp çıkaracağız. Aa, hayır, daha çıkarmıyoruz, pardon. Tekrar içine koyacak ve iyice suyla, şekerle özümsenmesini sağlayacağız. Böyle bir 15 dakika beklettik biz. Şimdi 4,5 litre suyumuz var. Onları içine boşaltıyorum. Yani 3 tane 1,5 litrelik şişede suları dökeceğim.
Gördüğünüz gibi 4,5 litre suyu içine boşalttım ve içindeki şeker iyice eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Soğuk su olduğu için şekerin erimesi tabii hayli zor oluyor ama eriyene kadar maalesef devam edeceğiz. Şimdi içindeki limonları sıkarak posa haline gelen limonları ayırıyoruz. Sıkmadan süzmeyeceğiz çünkü limonların içinde kalan limon sularının da iyice suya karışmasını sağlıyoruz. O yüzden önce elimizle sıkıp onları boşaltıp daha sonra da süzgeçten süzeceğiz tabii. Tekrar karıştırıyoruz iyice şeker erimeyen yerleri erisin diye. Ama harika kokuyor şu an bile. Ve şimdi de bir kabın içerisine yaptığımız limonu posalarından ayıklıyor ve süzüyoruz. Bayağı da bereketli oluyor sevgili arkadaşlar bu arada. Yarım kilo limon ve 1 kilodan 1 su bardağı eksik toz şeker, 800 gram şekerle yaklaşık 4,5-5 litre bile yapabilirsiniz. Limonata oluyor. Yazın sıcak günlerinde serin serin tüketebilirsiniz. Şimdi süzme işlemimiz bitti. Hemen sürahiye dolduralım. Tabii doldurduktan sonra dolapta biraz daha soğumasını sağlarsak daha güzel olacaktır. Evet. Sürahimiz doldu. Diğer pet şişelere de doldurup dolaba koyup soğuduktan sonra ikrama hazırlayacağım. Bu arada sevgili arkadaşlar, tadına bakarak damak zevkinize göre şekerini biraz daha artırabilir veya suyunu artırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizim tam 5 litre çıktı bu malzemeden. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. İçecek olanlara afiyet olsun diyorum ve hemen bardağımı doldurmaya başlıyorum. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki paylaşımda görüşene dek lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.